Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bayağı bir süredir böyle haber videosu hazırlamıyorduk sanırım. Ama az önce Champions 2023 seti içeriği sızdırıldı. O yüzden size de iletmek istedim. Bir adet Vandal, bir adet de bıçak olacak her zaman gibi. Ve bıçak Jett'in bıçağına benziyor. Vandal ise biraz ışık muhafızlarını andırıyor. Vandal'da zaten kill ile beraber değişme olayı veya bitiriş animasyonunda farklı şeyler kesinlikle vardır. Ama benim asıl merak ettiğim bıçakta nasıl bir animasyon olacak? Çünkü düz yapacaklarını sanmıyorum. Önceki Jett bıçağı bence çok da sevilmedi. Mesela CS'deki Skeleton bıçağına benzetenler olmuş. Onun animasyonlarını arkada zaten görüyor olacaksınız. Belki ona benzer olabilir. Bir önceki Champions setlerinde de incele animasyon sonuna kadar gidiyordu. Yani siz bir inceleye bastığınızda sürekli döndürüyordu. Bunda da öyle bir şey olacağını düşünüyorum. Bıçağı parmağını da sürekli döndürebilir ya da Jett'in seçim ekranındaki gibi bir inceleme animasyonu da gelebilir. Bunların hepsini zaten yakın zamanda görürüz diye düşünüyorum ama genel olarak beğendim. En azından renklerini falan, Vandal'ın özellikle renklerini falan bayağı beğendim. Fiyat olarak da 6300 VP civarında olacaktır. Önceki senelerle çok bir değişiklik yapacaksınız sanmıyorum. Yeni bir şey gelmemiş. Bir kart olur. Bir Vandal bıçak. Bir de Champions'a, bu Amerika'ya Champions'a gidecek Çin tarafından oyunculara bu seti göstermişler aslında. Seti gösterirken de kaydettikleri bir tepki şeyi var, videosu. Onlar da tepkileri verirken ikinci dakikada biri şey diyor, bu yeni bir model mi diyor. Yani silahlar, skinlerden bir tanesinden bahsediyor. Ya bıçaktan ya Vandal'dan.
是新的模型吧？我感觉这是在。
Yeni model dediğine göre ben bıçağın tutuşunda falan bir farklılık olabileceğini düşünüyorum. Yani bıçağın farklı bir şey olacağını düşünüyorum. Vandal'da çünkü öyle yeni bir model mi diyebilecek bir şey yok herhalde. Ama tabii finisher'larda falan bir şey olabilir. Bilmiyorum ya da. Wraith'in kunayisine de benzetenler oluyor. Tabii zaten kunay her zamanki aynı kunayı. Fakat Apex'te de bayağı bir animasyon vardı aslında. Oradaki animasyonlardan birine benzer olsa bile bence oyun içinde bayağı çekici olabilir. Ama bilmiyorum yine de. Kunai'nin çok fanı mıyım? Oyun içinde en azından jet bıçağını çok sevmiyordum ama güzel bir animasyonla beraber gelirse kullanılabilir. Ben daha çok Vandal'ı merak ediyorum zaten. Bu sette haftaya 4 Ağustos'ta gelecek markete. Geldiği zaman zaten kesinlikle alıp oyun içinde de deneriz. Yarın da galiba bu setin videosu yayınlanacak. Eğer ki yayınlanırsa biz de 5 gibi beraber izlemeye çalışırız yayında. Ama bunun haberini vereceğim yani gün içinde Twitter'dan, Instagram'dan falan. Ama yarın 5 bir akıllarda kalsın o. Yarın derken 29 Temmuz Cuma, ben tabii gece 3 olduğu için. Bu arada son videoda 925 VP kazanan kişi şu an ekranda. Bana Discord'dan yazabilir. Aynı şekilde bu videoda da takip ediyorsunuz, like atıyorsunuz. Yorumlardan seçiyorum ben bir kişiye 925 VP'yi Class Game ile beraber veriyoruz. Aynı şekilde bu setten de çekeriz diye düşünüyorum. Yine Class Game zaten. Ben yatıyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Siz belki sabah bay bay.